Hazreti Süleyman Mescidi'nin projesini hazırlattırdım.
Maşallah hocam.
Teknik proje böyle. Hem iç mimar hem mimarları hazırlattırdım. Onu İsrail'de sunacağım.
İnşallah. İnşallah. Maşallah.
Ve ilk köşe taşını da koyacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Tapınağın projeleri vardı çeşitli. O projelerden var mı sizde?
Var, gösterebiliriz adam.
O arka kısmı. Yani iki mescidin arasına yapılacak.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah.
Havuzlu alan.
Evet maşallah.
İç kısmı.
Maşallah.
Hazreti Davut Yıldızı.
Elhamdülillah maşallah.
Maşallah.
Aynısını yapacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Orijinal nasıl geçiyorsa aynısı.
İnşallah.
Süleyman kendine yapımı 13 yıl süren bir saray yaptırdı. 1. Kral 7'ye 1. Hazreti Süleyman Mescidi'nin önüne kutsal sandığı getireceğiz.
İnşallah hocam.
Hazreti Süleyman'ın, Hazreti Musa'nın kutsal sandığını.
İnşallah.
İçinde de bütün kutsal emanetler var.
Evet.
İsteyen gitsin, istediği üniversitede baktırsın. 3500 yıllık olduğunu görecekler.
İnşallah.
İçinde altın kap içerisinde manna. Harun'un asası, Yusuf'un gömleği, çok fazla tabletler.
Evet. Tabletler.
Hazreti Musa'ya gelen tablet.
Evet.
O bir nüshasına da Kur'an dikkat çekiyor. O yazının orada olduğunu göreceğiz. Bak Kur'an'da geçen o yazının, o hükmün orada geçtiğini göreceğiz.
Evet.
Tabletlerin birinde bu yazıyordu diyor Allah. Kutsal sandığın varlığını Kur'an ayette uzun uzun açıklıyor Allah.
İnşallah.
Bak dedem ne yapmış? Kral ve bütün halk Rabbin huzurunda kurban kestiler. Kral Süleyman 22 bin sığır, 120 bin davar kurban etti diyor.
Maşallah.
Görüyor musun bak? 22 bin sığır, 120 bin davar kurban ediyor ve hepsi pişiriliyor, halka dağıtılıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Cayır cayır böyle, hem de ateşte böyle güzel. Süleyman'ın bilgeliğini, yaptırdığı sarayı, sofrasının zenginliğini, görevlilerin oturup kalkışını, hizmetkarların ve sakilerin özel giysileriyle yaptığı hizmeti, Rabbin tapınağına sunduğu yakmalık sunuları gören Saba Kraliçesi hayranlık içinde kaldı diyor.
İkinci tarihler 9'a 3 4. Sunak ekmeklerin Allah huzuruna konduğu masa iç odanın girişinde beşi sağ beşi solda yerleştiren saf altın kandillikler 24 ayar altından yapılmış. Çiçek süslemeleri, kandiller, maşalar hepsi altın. Saf altın taslar, fitil maşalar, çanaklar, tabaklar, buhurdanlıklar tapınaktaki iç odanın yani en kutsal yerin ve ana bölümün kapı menteşeleri de altındandı. Bak kapı menteşelerine varınca kadar altından. Süleyman iç duvarları saf altından kaplatıyor. Bütün blok altın, her yer altın.